Vitamin kullanmak günümüzde hem çocuk hem yetişkin için şart bir hale geldi. Ama her gün her gün her gün vitamin almaktan sıkılan birçok kişi bu tedavileri I V olarak doktor kliniklerinde veya başka yerlerde veya merdiven altı yerlerde yaptırmaya başladı. Her gün kullanmak evet sıkıcı olsa da son zamanlarda Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı denetimlerde bu I V ürünleri, yani damar yoluyla verilen ürünleri üreten firma veya firmaların izinsiz olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Bu ürünler kesinlikle Sağlık Bakanlığı onaylı değil. Bu ürünlerin içerisinde C vitamini, kurkumin, glutatyon, biyotin, Myers kokteyli, kolajen B iki booster, saç tırnak kompleksi, askorbik asit gibi isimlerle anılan ürünlerin tamamının bazı firmalar nezdinde ruhsatsız ve izinsiz olduğu ortaya çıktı. Yani bu ürünlerin içerisinde ne var belli değil arkadaşlar. Dolayısıyla Sağlık Bakanlığı ilgili firmalar ve ilgili hekimler konusunda birçok adli işlemi başlattı zaten ve bu ürünlerin uygulanmasını kesinlikle yasakladı. Çünkü her ne kadar doktorlar bu ürünleri tedaviye ek olarak uyguladıklarını söyleseler de uyguladıkları yollar açısından, yani damar yolu veya deri altı yoluyla uygulandığı için böyle bir tedavinin bir klinikte deneme yapılamayacağı şeklinde bir karara varılıp bu ürünlerin Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatsız ve ilaç etken maddesi içeren ve izinsiz ürünler olduğu gerekçesiyle geçen haftalarda bu firmaların ürünlerinin, izinsiz ürünlerin uygulanması tamamen yasaklandı. Dolayısıyla gittiğiniz yerlerde ürünlerin nereden alındığını bilmediğiniz için, ne olduğunuzu bilmediğiniz için siz şimdilik kendi sağlığınızla oynamak yerine her gün vitaminlerinizi tek tek almaya devam edin derim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.